Hepinize merhabalar arkadaşlar. Zeynep Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sabahki halimi göstereceğim. İlk üstümde pijama olur. Arkadaşlarımla görüntülü konuşurum. Ve sizin video, YouTube için videoları hazırlayıp editlerim. Mesela şu an çektiğim videoyu editlemek gibi. Edit, edit, edit. Ama ben yine de sizi çok seviyorum. Sakın yani ben sizi sevmiyorum diye düşünmeyin. Ee, evet arkadaşlar, ben sabah halim böyledir. Yumurtamla yerim. Sizin editlerinizi hazırlarım. Sonra kuşlarımıza veririm. Çok azıcık. Ondan sonra e, ödevlerimi yaparım. Sonra da arkadaşlarımla buluşurum. Yani buluşurum derken biz hepimiz sitede oturuyoruz, aynı sitede. Öyle. İşte. Ya biliyorum çok kısa bir video oldu değil mi ya? Ama ne bileyim ben konu bulamıyorum. <laughs> Çok saçma. Neyse o zaman arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve en önemlisi zil butonunu açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar, çocuklar <laughs> diyorum. Ee, biliyorsunuz her gün derslerim oluyor. İşte. Evet. En baştan söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bu arada good morning.